T, Cim, H, B, T, S, Cim, H, Zel. Zel'i gösterirken dilimizle de gösteriyoruz mesela. Ra, Sin, Şin, Sad, Kaf, Kaf. Hatice neredeydin Hatice? Peygamberin eşi neredeydi?
Çocuğumuzu
Bir şey yok. Yok hani diyorum empati. Peygamber Efendimiz kaç yılında doğdu?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Mustafa.
541. 171 71.
<laughs> Evet, 570. Gel yanıma. Gel. Şöyle dur. Şuradan oku.
Sübhane.